Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte N B A Live Mobile çekiyoruz. Bir tane daha videom vardı. sekiz dakika. Bugün sizlerle birlikte bütün görevleri yapmaya çalışacağız. Tekrardan yeni bir hesap açtım. Birkaç kere oynadım. Videolarını çekmedim. Bugün çekiyorum. Woohoo! Evet, devam ediyoruz. Hemen ee, bugün bugünün ödülü. Oo, seksen yedilik adam veriyor. Al. Tamam, çok iyi. Paketi aç. Arkadaşlar çıkma şansı yüzde beşmiş. Ya abi verdi adama bak ya. Lakers'ta oynuyor bir de. Hemen oyna. Bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Teşekkürler diyor. Allah. Evet. Şu an başlayalım hemen arkadaşlar. Her zamanki gibi. Evet, oyunumuza. Um, bu adam muhabbet. Neyse, devam edelim. Evet. Arkadaşlar her her zamanki gibi yeni bir takım oluşturdum. Yani hayalet. Ha, hayalet. Hayaletlerden kaçacak mıyız şimdi? Aynen, hayaletlerden kaçacağız. Okey. Ya. Kaç kaç kaç. Abi kaldı son üç saniyem, beş saniyem, bu ne? Ya çok zor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi başka neye etkinleştireyim, gözünü seveyim. Mağlubiyet oldu. Tekrar dene de. Arkadaşlar başka gördünüz mü? Başka gördünüz mü? Sahadan geçerken halka halkada kal. Ha şöyle.
Ya doğru yaptım ya. Neyine yanlış diyorsun? Allah Allah. Bana şimdi de kaçıyoruz ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Abi geliyor abi abi abi. Aa, onu. Evet. Skor denemesi ya. Onluk bir şut çok. Arkadaşlar illa atmamız gerekiyor bu. Çok güzel yaptım. Bas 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 bas. Abi değil ama ya. Arkadaşlar tekrar deneyeceğim. Çok zor ya. Abi çok kötü attı. Serbest atış iki tane attı. Çok güzel. Yirmisi gerekiyor onun. Tam yirmi iki. Nasıl ya? Tam yirmi ikide tutturuyor giriyor. Tamam, bunu da tamamladık. Devam et diyelim. Bu arada arkadaşlar eğlenceli yorumlara yazın lütfen. Paketi aç. Her zamanki ooo Brown geldi. Güzel güzel. Bilseniz arkadaşlar Alperen Şengün'ün geldi yine. Dünyaca ünlü kişi resmen abi ya. Dünyaca ünlü bak. Smaç. Bekle al. Topu al. Smaç. Ne, iki tane smaç mı? Ben böyle saçma bir şey görmedim abi. Tamam. Ha, yandan smaç mı şimdi? Uy. Abi saniye bitti onu yapana kadar. Smaç olmadı ki oğlum o ya. Abi ya abartmayın isterseniz. Bu ne? Çok iyi. Abi yaptık be. Bu arada arkadaşlar Alperen Şengün çıkarsa diye Alperen Şengün'ün takımını aldım. Ya abi ya verdiği karaktere bak, ben bunu hiç sevmiyorum ki. Abi bir saniye, ben şununla birini değiştirebilir miyim? Tip, tip kes ya. Oyna. Bire bir, bire biri aktif et. ikiye iki aktif et. üçe üçü aktif et. dörde dördü aktif et.
Takımımız uf, çok güzel. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar takımımızı çok güzel yeniliyoruz. Takımımız olağanüstü ve çok güzel bir takım olacak ileride inşallah. Ha yok. Bak onlara değmeyeceğiz. Ha bir sayılık. Ha istediğim yerden atabilirim. Üçlük sayıdan atacağım. Hadi gir. Girdi. Hadi be, girmedi. At. Aa! Ben sadece onluk sayı attım bu arada arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet. Ben birkaç tane daha oynayalım. Çok güzel. beş tane basket veriyor. Ha, açmak için geliyor. Okey. Okey okey. Anladım. Evet, kaç. Arkadaşlar kaç kaç. Bak. üç tane hakkımız var. Bas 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 bas. Haydi. Haydi koçum. Hadi skor. Lan güzel bir skor geliyor mu? Abi geçti. Atmam lazım. Lan kaç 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 kaç. Çok yakınında. Koş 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 koş. Koş. Aa, geliyordum az kalsın. Aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor. Acele etme. Abi onu nasıl atamadı ya? yirmi iki basıyorum hala atamıyor. Arkadaşlar bir de atması gerek. beş tane basket atacağız ya. Tamam. Ya hala atmıyor bak. Abi ben sıfırda atsam daha mantıklı o zaman. Al şu topu.
Alsana. Hadi hadi hadi. Al al çabuk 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 çabuk. Gir lütfen, lütfen gir artık. Şans yok. Ya tekrar deneyeceğim. Olamaz ya. Gerçekten şaka gibi. Ya ne saçma bir şeymiş arkadaş ya. Bu da şöyledir. Hepsini belli ettim resmen abi. Ben de orta sahadan koşup bir yere gideceğiz zannediyorum. Bende neden böyle bir şey yok? Ya abi yürü ya Allah. Ya abi her şeyi aktif ettim. Bu ne ya? Ya tövbe estağfurullah ya. Bir de gitmiyor var ya, ona da çok gıcık oluyor. Bir de saniye veriyor. Ya gitsene be. Git be. Bak arkadaşlar karakter çok yavaş ya. Al sana skor. Ah. Ha girmedi. Ya çek ve at işte Allah Allah. Evet çok güzel atıyorsun kanka. yirmi iki bastım. yirmi iki. Girdi. Ah. Al topu. At buradan da. Hadi gir. Tamam. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Son dakika kaldı. Yes be. Mağlubiyet.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Evet. Bu kim? Ha, tamam. Sen çıkabilir miyim? Şimdi iki maç mı beceriler? Tamam, hemen bunu yapalım. Evet arkadaşlar, galibiyeti aldık. Devam ediyoruz. Tamam. Bir tane daha maç atalım. Birinci skorumuz. Abi nasıl girmedi o skor ya? Gerçekten abi. Şöyle atsam. Girdi. Al bunu. Ha, almıyor ki. yirmi dört attım. Abi var ya, skordan değil de her yerden atıyor. Gerçekten. Abi ya. Ya abi var ya, atamıyor. sekiz şansım vardı. sıfır dört mağlubiyet yedik ya. Tamam, şöyle devam edeceğiz işte. üç üç dört dört dört. Atıştan ha. Nasıl kazandım ya ben bunu? Bunu al.
Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. İyi akşamlar. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir sonraki videoda, videoda görüşmek üzere. Bay bay.